İnci Market incelememizi gerçekleştiriyoruz. En sevdiğim kısım İnci Market incelemesi. Bakalım İnci Market broşürümüzde bu hafta neler var? İşte bu hafta gelenler. Klasik kıyafet kutusu iki artı bir yüzde otuz üç indirimle satışta. Kibelius satışta, gördüğünüz gibi Kibelius B kıyafeti, kanatsız olan Kibelius kıyafeti satışta arkadaşlar. Ve Termiyan'a özel eşyalar yeni kategorisi başlığı altında yeni bazı indirimli eşyalar var. yüzde elliye kadar indirim olan eşyalar var. Bunları inceleyeceğiz birazdan oyun içerisinde. iki adet buff eşyası var. Yükseltilmiş varlık paketi ve Termiyan günlük paketleri. Ee, özel bol bol kron taşı, zanaatkar hafızası ve Volks'un çığlığının olduğu. Aynı şekilde aynı paketin ikinci hali var. yüzde yetmiş beş indirimle satışta, çok ciddi yükseltme malzemeleri var içinde. Ve ben bir kimyagerim başlığıyla kimya başlangıç paketinin içerisinde Pavilla kimya kostümünün olduğunu hatırlatmakta fayda var. Şöyle bir sesimi kontrol etmem gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Mikrofonumuzun sesini azıcık yükseltmemiz gerekecek. Bakalım. Evet. Tamam. Düzeldi. Ve bir artı bir eşya enerji toniği bir artı bir yüzde elli indirimle İnci Market'te satışta, sadece on inci karşılığında alıyorsunuz. Ve haftanın indirimi Striker Onyx Jaguar Premium seti yüzde yirmi beş indirimle İnci Market'teki broşürümüzün, e, son resmi oldu. Şöyle parça parça atladığımız bir şey var mı diye, e, İnci Market sayfasını inceleyelim. Eğitim Festivali dört yüz yirmi inci karşılığında, Zanaatkarın Festivali üç yüz yetmiş sekiz inci karşılığında, yardımcı bir artı bir paketi var. üç yüz yirmi inci yüzde elli indirimle yarı yarıya fiyatına satılıyor. Göz alıcı macera kutusu var seksen beş inci karşılığında, keza gene yüzde elli indirimde yarı yarıya alabileceksiniz. Kimya başlangıç paketi dört yüz inci, Termiyan günlük paketi altmış dört inci, yükseltilmiş varlık paketi iki yüz seksen sekiz ve zanaatkarın çığlığı on üç inci karşılığında alınabilecek premium ve klasik kıyafet kutularının olduğunu söylemiştik. Enerji toniği bu hafta indirime girenler Termiyan envanter slotları ve Striker Onyx Jaguar Premium seti olduğunu söylemiştik. Ayrıca B tipi Kibelius kostümleri, yani kanatsız Kibelius'lar tamamen, e, bütün sınıflar için satışta, Guardian hariç olması lazım. Birazdan oyun içerisindeki İnci Market incelememizi yaptığımızda daha ayrıntılı olarak bakacağız arkadaşlar.